Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba diyoruz herkese. Ee, güzel bir video çekmeye çalışacağız. Önce ormandayız. Ormanda mantar arayacağız, mantar toplayacağız. Sonra bir çevre temizliği varsa çöp toplayacağız. Ee, daha sonra ne yapacağız?
Daha sonra
Deniz kenarına gideceğiz. Orada çöp var toplayacağız ama öncelikle önceliğimiz mantar. Ee, şu an bir mantar arayacağız ormanda. Yenen mantardan, çam mantarından, yani çıntar dediğimiz şeyden.
çam mantarı.
Bakalım bulabileceğiz mi? Ara ara size videolarını çekeceğiz bulursak eğer. Ee, daha sonra bir çevre temizliği yapacağız. Ormanda bir temizlik yapacağız. Ee, yaptığımız ormanda daha önceki videolarda gördüğünüz gibi bazı yerlere su kanalları yapmıştık. Su çukurları yapmıştık. Oralara sular dökeceğiz. Su getirdik arabamızda. Bakalım böyle video olacak bugün. Hadi iyi seyirler şimdiden size.
Ben üstüne basmışım mantarı. Göremedim mantarı.
Buldunuz mu?
Bulduk bir tane.
Dur koparma dur.
Oğlum gel.
Nerede?
İşte burada.
Oo.
Çok güzel.
Dur bakayım, çekil bakayım. Evet arkadaşlar, ilk mantarı Utku buldu. Ege üstüne basarak geçmiş ama. Oh. İyi başladık. Daha başlar başlamaz güzel bulduk. Tamam, kopar onu istiyorsan oradan. Düzgün bir şekilde kopar.
Tamam.
Yani dibi dibinden al istiyorsan. Çok iyi Ege. <laughs>
<laughs> Hani üstüne basmışım, görmemişim.
Bakalım. Altında çürük falan yok değil mi? Ya da tazedir daha.
Güzel, taze.
Tamam. Devam.
Çok güzel.
Süpersiniz. Hadi yürü.
Hadi yürü.
Oh. Bunun gibi on tane bulsak yeter.
Yeter gibi.
Hadi. Yani her tarafı kurcalamışlar ama biz gene de ilkini iyi bulduk yani.
Evet.
Buldun mu?
Buldum, gel. Gel. Oo, iki tane.
Dur dur. He?
İki tane hem de. Yan yana.
Uh. Bakayım bir. Güzel işte. Çıntar arkadaşlar. Yenen mantardan. Bakayım.
Yoğurdu.
Al. Sen de mi buldun? Tamam, al sen onları. Kırma üstlerini.
Tamam.
Oo. <laughs> Anneni arayalım, akşam yemek yapmasın.
Evet.
Çok güzel. Ege dur, elleme, geliyorum.
İki tane. Ege'nin
Nerede?
burada.
Al. <laughs> Helal lan sana. Tamam al al. Dur bakayım. Dibinden iki parmağını tutuyorsun, tamam mı?
Tamam.
İki parmağını dibine sok.
Uh. Ege ne yaptın?
Dibini kırdın mı? Tamam neyse.
Bilmiyorum. Neyse ama buldum. Hem de büyük.
Bak parçası oraya düştü.
Büyük bulmuş Ege gel.
Bak parçası orada, babam al parçasını da. Bak az daha bulmasak çürüyecekmiş bu ha. Ege'ninki büyük. <laughs> Tamam tamam, onları temizle, yıkarız onları. Bakayım bir poz alalım. Helal sana. Seninki var.
Ben elime diktim mantarları.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi çocuklar. Oğlum bayağı bulacağız zaman buradan.
Hadi bakalım.
Hadi gezmeye devam. Arkadaşlar bilgi amaçlı söylüyorum. Bu çam mantarı genelde ya böyle şiş yerlerde olur. Yani altı kabarıyor. E, toprağı kabartıyor mantar. Çıkmaya çalışıyor yani gün yüzüne. Genelde nemli yerlerde olmuyor. Nemli yerleri seviyor bu mantar. Biz de ağaçların altına eşeliyoruz. Nemli yerlere bakıyoruz. Ee, genelde buluyoruz yani köyde de burada da genelde buluyoruz. Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar. Çocuklardan sonra ben de bir tane buldum. Bakın dediğimiz gibi. Çalıların içinde nemli yerde duruyor. Maşallah. Utku tabak. Tabak. <laughs> Tabak buldum, tabak. Evet. Tamam devam. Gördünüz mü?
Vay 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 vay. Suları. Mantar.
Buralar hep domuzlar kurcalamış. Geçmiş domuzlar.
O zaman buradan kaçıyoruz.
Tek rakibimiz.
Domuzlar.
Anana. Ay.
Allah.
Dikkat. <laughs>
Ege Ege. Ben benim için rahat buradan geçmek.
Arkadaş mantar için çektiğimiz çileye bak. Ama değecek ha.
Yiyecek. Allah. Hoppa.
Hadi gelin yan tarafa geçelim. Çalılardan kurtulmamız lazım. Gel gel gel.
Ne oldu?
Gel hazır gün, gün yüzüne çıkmış. Bizi bekliyor. Evet arkadaşlar bakın böyle. Dağda bazen yolunuza çıkabilir. Çok dikkat edelim. Yani yenen mantar yenmeyen mantar var. Bu çıntar diye geçiyor. Çam mantarı diye geçiyor.
Oo.
Al onu da. Al al Ege. Kim alacak? Hey, Utku.
Lan ne?
Dibinden sok parmağını. Ya da kürek alabilirsin. Kürek al.
Kürekle alamıyorum ya, zor.
Tamam iki parmağından al.
Çok.
Kopardın mı?
Vardım.
Güzel. Taze taze. Bakayım şuna bir altını çevir. Görsünler. Bakın arkadaşlar altı bu şekilde. Görüyorsunuz. Taptaze taptaze daha. Et gibi. Süper. <laughs> Diken battı. Hadi bir.
Hayır hayır. Böcek gibi bir şey var elimde.
Böcek mi? Bir şey olmaz ya. Hadi.
Karıncaya benziyor ama.
Hadi ama al küreğini yerine. Abi hepsi böyle yolumuza çıksa ne güzel olur ha.
Değil mi?
Anasını satayım kimi çalının altında ya. Az önce alırken elim elime baksana ne oldu.
Oha.
Evet arkadaşlar. Ne kadar oldu geleli? üç saat oldu mu?
üç saat oldu.
üç saattir ormanda geziyoruz. Bu kadar bulabildik. Ne kalmış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane falan var burada bulmuşuz. İşte küçüklü. Küçüklü, büyüklü, yaşa.
Çok yaşa. Hep beraber.
Ne oldu, terledi mi? Hasta olmayız inşallah.
Yok. Çok yorulduk ama değil mi?
Evet. Yani güzel bir mantar topladık. En azından bir seferlik e, yemelik kendimize kadar mantar topladık. Ege de buldu. Gördüm zaten ağaçlara alerjisi var herhalde. Hapşuruyor.
Hayır.
Utku da buldu. Ben de buldum. Hep beraber hem eğlendik hem ormanda gezdik. Şimdi bunları arabaya koyup arabadan çöp poşeti alıp birkaç yerde çöp gördük. İnsanlar çöpü. İnsanlar olmasadan doğa kirlenmez. E, Doğayı da böyle kirletiyoruz. Şimdi o çöpleri toplayıp arabaya koyacağız. Ondan sonra buradan devam edeceğiz. Başka bir tarafa doğru. Videonun devamı için. Biz de kalın, izlemeye devam edin. Görüşürüz tekrar. Egeciğim.
Görüşürüz. Görüşürüz tekrardan.
Evet arkadaşlar. Şimdi mantar topladık. Şimdi de gördüğümüz çöpleri alıp kaçalım buradan.
Evet.
Tamam mı Ege'cim?
Tamam.
Hadi başlayalım. Evet. Daha başlar başlamaz insanların o neymiş?
Kovan.
Sıkı. O ne? Peçete. At. Devam edelim. O ne?
Pet şişe.
Merak etmeyin. İnsanların girdiği yer her zaman çöp çıkar.
Pet şişe bir de gene bir kovan.
Şu peçeteyi de al. Ege bak şurada şişe var. Şurada. Hadi Ege. Şu tarafa doğru dolaşın. Egeciğim konuşabilirsin.
Abi bir şey gösterdim de ben.
Hmm. Şöyle yavrum geçsen. Herhalde yüz çuval çıkar ormandan. Dur. Şurada var. Utku'nun önünde var bak. Utkucuğum arkanda. Arkanda. Torba var.
Şu sarı
Babacığım o tırtıl. Kabuğunu burada bırakıp gitmiş. Böcek değil o.
tırtıl mı?
Bak burada kabuğunu bırakmış. Gördüğün gibi. Kabuğundan çıkmış gitmiş bak. Arkası yırtık.
Gene her yerde.
Evet. Yani arkadaş yiyip ormanda nasıl çikolata yersin ya arkadaş? Yani ormana gezmek hep çikolata yemek ne demektir ya? Ege bak şurada bir tane bidon var bana önünde. Şurada. Bak.
Buldum Ege. Bu bölge temizlendi herhalde. Var mı da?
Yani gözümüzde yok.
Şimdi bir daha mantar buluyormuşuz.
Evet.
Sonra buradan çıkamıyormuşuz. Şimdi buralarda olması lazım ama. Tabii çok kurcalamışlar burada. Yol kenarı ya, her duran kurcalamış, çöpünü atmış gitmiş buralara galiba. Değil mi?
İnsanlar çöp atmak için dururken belki de mantar da arayalım diye girmişlerdir yani.
<laughs> Olabilir. Evet çocuklar, güzel işti. Yine iki torbayı buradan topladık.
Evet.
Şimdi onları alıp arabaya götüreceğiz. Sonra da ilk bulduğumuz çöpe atacağız. Elinize sağlık.
Teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar siz siz olun. Doğaya çöp atmayın yani ne olur.
Egeciğim, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Doğamızı kirletmeyelim diyebilirsin.
Doğamızı kirletmeyin. Hı. Aklıma bir şey gelmiyor.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Daha önceden hayvanlar için hazırladığımız su çukurlarını su getirdik.
Evet. Kesintisiz hayvanlar su içmeye devam edebilir. Yani gördüğünüz gibi kuşlar gayet gelmişler, suyunu içmişler. Bu şekilde doğaya, hayvanlara ne kadar faydamız olursa o kadar iyi. Evet, şimdi Ildır tarafında geçerken bir halı saha gördük. Bizim Utku futbol hastası.
Burada top var.
Hazır sahada top da varmış. Kapılar da açık. Şöyle dedik birazcık oynayıp öyle gidelim. Ulan Utku ne ballısın ha. Utku bu kadar şanslı olma neye borçlusun?
Bilmiyorum artık.
<laughs> Yani bu kadar olur.
Evet.
Boş bir halı saha ve içinde top var yani. Çok ilginç.
Yo. Hadi hadi.
Tamam oğlum, birazdan da seninle bir parka gideriz. Geç.
Oğlum kaleler de çok güzel. Şuna baksana.
Evet. Geliyor top.
Gelsin.
Ulan o kadar çabuk gol yenir mi?
Aa, çok kötü vurdum. Vuramıyorum ki böyle. Ver bir de. Vay. Oo. <laughs> Yeter. Gol olmuyor ya. Gol.
Evet, halı sahadan sonra gördüğünüz gibi burası Ildır Balıklıova yolu. Ara yol. Bu tarafta Ildır'a gidiyor. Burada bir tane de park var böyle.
Nasıl Ege'cim park?
Güzel.
Üst tarafta spor aletleri var galiba.
Baba. Buraya fotoğraf çek. Bana gönder. Çok güzelmiş burası.
Tamam.
Baba babam ne yapıyor?
Babam domaldı. Arkamdan kayayım mı?
Hoş geldin Ege. Gidiyor mu?
Elini yüzüne şöyle yap. Sol. Heh.
Gidiyor.
Yüz şöyle. Hadi baş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir video sunmaya çalıştık. Kapanış yılda da yapmaya karar verdik. Ee, bugün mantar topladık, çöp topladık. Birazcık parkta oynadık gördüğünüz gibi. Zaten videoda da göreceksiniz bunları. Ee, güzel video sunmaya çalıştık dediğim gibi. Böyle videolar için, daha fazlası için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen e, yapmamızı istediklerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve görüşmek üzere.